Evet sevgili STAPLER TVİ ailesi, Dying Light 2'den son burada kalmıştık. Bu bacı bize bir vurmuştu Allah'ım.
It's a nice place.
Güzel plan diyor.
Don't get comfortable.
Burada çok kalmayacaksın diyor.
We don't need another roommate, especially one that could rob us while sleeping.
Ve bu gece uyurken bizi yemeyeceğini bilmiyoruz dedi.
Not every pilgrim is a criminal, you know.
Uh-huh.
You have a nice workshop here.
Ay sen ne çirkinsin ya.
Assembling UV lamps, huh?
Yeah. You shouldn't be here. Hakon's risking our asses.
Sen o yüzün, kalbinin bunun yüzü.
Can't you see the door? Maybe I can help.
I'm sorry. I guess I scared you, huh?
Güzel vuruştu aynen, tebrik ederim.
Felt better after I hit you. We're even. Yana.
Aiden, what is this place?
Ya bir şey diyeyim, bu zombi salgınında bile neden böyle saç bırakıyorsunuz hanımefendi?
Our home. Our workshop. Our whole world, you might say.
You're nicer than she is.
Hey, back off.
Çık dışarı.
Sarah doesn't trust anyone but me. Besides, I'm a better fighter than she is, so I can afford to be more open.
Eyvallah abla, tamam. Hadi nereye gidelim bilmiyorum, boş ver gidelim. Sana Ali. Uuu, cennet mi lan bura?
<laughs> Not bad. Where's the fisheye?
Balık gözü.
The canteen is there, in the center, past the chemical dumps.
AVM'nin orada diyor.
Huh. I need to get there.
Too bad. Only way to go is through the tunnel.
Tünelle gidebilirsin.
They protect it like a portal to the fucking Valhalla. Near impossible to get through.
Valhalla'lar seni sikebilir diyor. Aynen ben sana ne desen onu işaretleyeceğim hocam.
Well, can you help me? You seem to be familiar with the city.
Bana yardım edebilir misin diyor.
I've lived in this city since before the world got fucked up. I could help you, but you need a biomarker. You won't get far without it. Where are you from? Pretty far, I guess.
About 2,000 kilometers.
Nereden geldin buraya? 2000 kilometre öteden geldim reis.
Oh, shit. How the heck did you not get infected?
Sen nasıl virüs olmadın?
That's easy. Didn't let him bite me.
Çünkü olmamak için çok çabaladım dedim.
Here it's different. Here we're all infected. Heard of Harran?
Allah Allah. Harran.
They isolated Villedor too.
Harran'da yaşadım.
They built walls. They locked us in.
Bazıları için güvenli, bazıları için
Turned out to be the thing that saved us.
And how do you get a biomarker?
bilmem bir şeyler diyor ama anlamadım.
You can't get them.
Biomarker bize lazım.
Unless you know the right people.
Ondan aşağıdaki insanlar da var dedi.
And I do. Let's go.
Let's go.
By the way, I'm Hakon.
Ben Hakan. Yeni mi tanışıyoruz?
I'm Aiden.
Ben değilim.
Nice to meet you, Aiden.
Ben de tanıştım. Çığlık sesleri geliyor ve.
Welcome to paradise.
Cennetten bir köşe mi burası? Ya Rabbi, Allah'tan cennetten bir köşe. Tava bastım.
Over here.
Seni takip ediyorum hocam. Hakan. Hop. Ay.
Oh, you do know the moves.
I was in the military
Hocam ben buradan oraya atlayabilir miyim?
for 7 years. I even liked Except when I didn't.
Tabii ki atlarım, ayıp ediyorsun.
Insubordination got blacklisted and they zeroed my bank account.
Geliyorum, geliyorum.
Ended up driving a cab.
Koşuyorum.
Ouch! How the mighty have fallen.
Hocam bekle.
Fuck you! At least I got to know my way around the city.
Hop geldim, hop geldim, hop.
Oh, come on!
Çık çık. Ananı satayım. Ay düştüm. Gücümüz düşüyor. Anasını satayım.
You're too weak. Without an inhibitor, you won't last.
Didn't I smash everything in sight last time you gave it to me?
Hocam ne oldu bana hocam?
That was just the first time. But then it gets better, if you survive, of course. <clears throat> Catch!
Hocam valla
You're telling me I could have died?
If I hadn't given it to you, you would have died anyway.
staminamız düşüyor. Nanayı yedik. Ne diyor?
So, why are you helping me?
Neden bana yardım ediyorsun çocuğum?
I know people are generally scared of you guys, but one pilgrim saved my life.
Çünkü insanları kurtarmayı seviyorum.
I was a pilgrim. Now I'm infected.
Yo, sende bir ibnelik var. Sen bana boş yere yardım etmezsin.
It'll be much harder to travel.
<sighs> Then welcome to your new beginning, my friend.
Sende o tip var canım.
Check out this place. They're like treasure chests. Usually got good stuff in them.
Her şey bulunur dedi.
Check it out. I'll wait.
Okey. Yes move. Ne varsa ara, tamam, hepsini al. Özellikle bunları arayacağız.
People hide a lot of things in places like this. In case someone can't make it back to a shelter before dark.
Şina, balık. Başka bir şey. Bundan alalım. Başka bir şey. Hocam burada yaratık yok değil mi hocam? Bak burada bir şey var. Tavuk mu? Rocks. Hocam.
And what's that?
Bu ne ya?
Crystals. Someone must have stashed them here.
Kristaller. Birisi saklamış olmalı.
They formed after the chemicals were dumped on us. Some believe they delay infection. Folk superstition.
So you don't collect them?
Sure I do. Superstitious people pay a fortune for them. And I am always happy to take someone's cash. There's one specific chest I'm after. Come on, let me show you.
Dur. Lootlamam lazım. Çocuğum dur. Başka loot var mı? Nasıl yok ya? Öf, geliyor. Staminamız düştüğü için sadece koşabiliyoruz arkadaşlar. Ay yaratık var anasını satayım. Az daha gidiyordum. Hop. Hoppala hop. Hop. Nasıl zıplıyoruz anasını satayım. Geyiz geyiz. Hop. Hop. Geldim geldim dur.
Come on, come on.
Geldim geldim. Durdum.
So, you have an army here?
Bunlar silahlı güçler mi?
The peacekeepers. They treat people like that too.
Peace, şehir gözü mü ne öyle bir şeyler dedi. Ya Türkçe yapamıyorum oyunu ya.
Watch out for them. They guard the tunnel you want to go through.
Şehri bu yarısını bunlar korur, izlerler.
I'll proceed with caution.
Good. Though it might not help.
Gibi.
The PK are a pain. Seriously riling up the bazaar folks. <sighs> The bazaar is a box of dynamite one spark away from blowing up.
Hocam nereye daldın öyle? Oo.
Hey, are we going?
Bana bir şey söyleyecektin.
You wanted to show me something?
Sure, follow me.
Tamam. Bir yere daldı, dedi ki bak şöyle bir şey dedi. Dedi ki onlar yardım ederler ama çıkarları olursa yardım ederler. Ben çıkacağım önce. Oo, staminam düşüyor hocam. Benim yükseklik korkum mu geldi? Ne oldu? Bu stamina niye düşüyor böyle? Tamam geç ya. Tamam engellemiyorum, geç. Oo. Yarattık var anasını satayım. Aa düşüyorum. Aa düşüyorum düşüyorum. Çocuğum beni düşürüyordun.
Almost there. I hope there are no surprises. It's getting dark. They are about to wake up.
Hemen açıyorum, tamam.
Quickly, open the chest.
Konuşmayı kes, açayım. Karanlık çöküyor.
In return, we'll get your biomarker.
Biomarker vardır umarım.
Fuck.
Fuck you. Yok.
Thieves.
Wait.
No, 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 leave it. Mess up that lock and everything's fucked anyway.
Bu işimize yarar mı?
For a biomarker?
Biomarker.
Where'd you get that? I've been all over the city more than most, but even I haven't seen working GRE equipment for years.
Ya birisinin sakladığı bir şeydir, zulasıdır dedi. Dur ben bir çeviriye bakayım, bekleyeyim. Ne diyor burada anlamadım. Arkadaşlar çeviri bekleyin 2 dakika. Çünkü önemli bir şey olabilir. Bekleyin. Oğlum ne diyorsun? Diyorsun ki bilim adamından Hakan çoğundan daha fazla şehrin her yerde buldum ama ben bile görmedim. Gri ekipmanı. Baby bilmemen daha iyi ya. Bilme canım.
I'm looking for someone.
Sen benim kim olduğumu bilme.
Someone important. And this should help me find her.
But where did you get it?
It's better for you not to know. Believe me.
If you say so.
Tamam. Oyalanma.
Fuck me, we took too long. Plan B, run like hell.
Sıkıyorlar anasını satayım. Senin yaratık olma şeyini.
Aiden! Are you there?
I'm okay. Okay, I think.
Yine dönüşüyoruz anasını.
We need to find a UV lamp.
Bu evi lamba bulmamız lazım.
The bazaar.
Pazara gideceğiz. Ne pazar?
We can make it. Follow me, quick.
Ne? Tamam, okey. UV ışıklarından kaçmamız lazım. Kaç anasını mı?
They're close. Go on.
Sakın arkana bakma anasını. Ben zaten bakmam oğlum. Ha! Allah belanı versin ya. Pardon, I am sorry, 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 sorry. Yatağa atlayacaktık. Respawn. Böyle olmaz ya hocam. Pardon, pardon. Anasını satayım. Koş, koş. En son düştük burada. Anasını satayım. Koş. Bu ne ara gitti amına? Bekle oğlum. Ya zombiler geldi. Şu an önümüzü görebiliyoruz. Hocam şarkı gidip geliyor. Hayırdır, ne oluyor? Ne oluyor zamana koyayım? Hocam, hocam. Güvenli alana geldim, dur. Dur hocam, sen ne ara gittin amına? Geldim, geldim. Ses gidip geliyor, dur. Ya dur ya, sesine ne oldu bunun ya? Anasını sikeceğim ama ya, yeter ha. Hakon. Come on the water. Şimdi geliyorlar. Ne diyorsun oğlum?
There's no...
Biomarkers.
Didn't you hear? Behind us!
I said biomarkers.
Here.
Bir. Al.
And his?
Onun.
He's with me.
I have to see his biomarker.
Let us just inside the door at least.
I need to see his biomarker.
Lütfen hadi aç, sana bir günlük. Bu lazım olur mu?
How about some electronics, huh?
İşini görür mü bu? Aç oğlum, aç. Hadi hadi aç.
Fucker!
Sikeyim seni ben.
Open up!
Aç. Açsana çocuğum. Işığı kapattı ananı.
Oh.
Seste biraz kayma var amına koyayım bu işin. Sikeceğim bu bilgisayarı yemin. Ananı sikeyim. Hepsini çağırdı ananı. O ağzının yayını sikeyim ben senin.
Hakon, it's calling us.
O ağzının ceddini sikeyim.
We need to get to Killian.
Kaç ana.
There's no time! Run, Aiden!
Koş koş.
Ananı sikeyim ben o yaratığım. Koş. Koş amına koyayım duranı sikeyim. Koş. Koş.
There's more and more of them, Aiden.
Oğlum bunlar yerden çıkıyorlar amına koyayım. Ay belediye oynanı sikeyim kulağımda. Lan çık çık. Belediye zehirlemedi mi lan sizi? Orospu çocukları. Koş. Koş koş abi çık çık.
Killian, it's me. Open up.
Yardım et yardım et.
Friends here, huh? Killian!
Killian yardım et.
Keep them busy.
Koru bizi. Killian. Neyle koruyayım, elimde ne var?
Killian! Fucking Killian, come on!
Killian.
Killian! You trip over my body this morning and get killed!
Ya geleni de amına koyacağım şimdi.
Asshole!
Geldi. Gel gel. Belediye zehirlemediyse ben zehirlerim. Gözümü göttenim ha.
Let me in!
Neyse kuvvette kahtenim ha. Ha, git amına koyduğumun. Yala. Kış. Staminamı sikeyim ben.
Fight like the devil! Come on, Killian!
Nerede geliyor? Hani nerede? Ya sen bir git.
Killian!
Senin amına koyarım ha. Senin amına koyarım. Siktir git. Staminam çöktü zaten. Ya Allah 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 Allah, aşağıda indirim var, hadi git.
You pay for this one day!
Shit, there's a lot of them.
Aşağıda indirim var diyoruz. Arayalım.
You pay for this one day!
Sigara lazım olur. Ananı sikeyim. Hoş. Ha, amına koydum. Hoş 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 hoş. Amına koyduğumun çocuğu. Gel ama.
Oh, we did it. I doubt we're done. Trouble loves company.
Oğlum bir git. Git aşağı git git. Yallah. La siktir git. Siktir. Amına koyarım ha. Amına koyarım. Öl bu çocuğu. Öl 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 öl. Hoş hoş hoş. Beni mi hedef görüyorsunuz? Oğlum kelleni uçururum lan. Ben testereyim lan.
I'm trying.
Amınıza koyarım ha.
I know you're there.
Shit git. Sik. Shut the fuck up. Hocam bunlar gitmiyor. La sikerim ki tüm şehrin zombileri bize geldi. Öldürdük. Yeter.
Is that all of them?
I think so. Help me.
Nasıl help me? Ananı satayım, bu nereden geldi? Ben onu temizlemiştim vallahi.
Oh, we're so fucked.
Ah.
Oo, nanayı yedik. Yolun sonu görünüyor. Ay yumruk da vuruyorlar. Yanın lan yanın. Amına koydum ucubeleri. Yanın yan yan. Amına koydum.
God damn it, Killian. You should have waited a while longer.
Almost did. Didn't want to clean your guts off my doorstep in the morning. They've left, so can you.
Oh, come on. Stop being such a bastard already.
Diyor ki gündüz senin leşlerinizi temizlemek istemiyorum kapıda.
Look at this.
Where did you... That's rare.
Invite us in or it'll get even more rare.
Sen ciddi misin diyor. Bizi içeri almazsan o senin olamayacak dedi.
And who is this?
Bu kim dedi. Dur ben Pilgrim domuz muyum lan? Ne dedim ben amına koyayım dur. Dur bekle. 2 dakika bekle. Uf, beklerken ki oyun şeyleri güzel de çabuk bu açtı. Hadi amına koydum bu çocuğu hadi. Ay ananın amına çömez sokayım ben senin. O ananın amını sikeyim. Kabul et. Okusana. Lan ara. Senin ananı sikeyim ben. O ananı sikeyim. Lan oku bunu. Ananı sikeyim ben. Pilgrim'im. Amını sikeyim.
If you let us in, you'll find out.
Shallow breathing, dilated pupils, sweating like a pig. You're about to turn and you came here? Don't even need to look at your biomarker.
You see so much, then why not do something about it, huh? Besides, I don't even have a biomarker.
Bize bir bak.
We used to help people, Killian.
Yardım etmeliyiz insanlar dedi Kıyıya. Yardım et. Bak.
I'm a pilgrim.
Ben bir pilgrimim.
Haven't been here long, have you? How did you get into town?
I'll tell you everything, just let us in.
I waited for a pilgrim once. He was supposed to... Oh, forget it. Doesn't matter anymore. What are you up to, Hakon, huh?
I gave him an inhibitor. He survived.
Yine dönüşüyoruz.
Are you mad?
Anasını satayım böyle işim ben.
He needs a biomarker.
Don't have one.
Ben böyle işin ta...
Bullshit.
Seriously.
Oh, motherfucker. The hospital then.
Nerede var dedi.
I was hoping to avoid it.
Hastanede var mı dedi. Ufak bir sıkıntı oldu, hallettik onu.
Always looking for an easy way, huh, Hakon?
I just need a UV lamp.
Buraya bir lamba lazım bana.
I'll come back for you. Hold tight.
Hakon, why are you helping him, huh?
Remember when we used to help people?
Me?
İnsanlara yardım.
Sure. But I doubt you do.
Neden yardım ediyorsun buna dedi.
Stay here and rest by the lamp.
Lamba bulayım geleyim konuşuruz bir şeyler diyor, anlamıyorum.
Don't listen to that dumbass.
Idiot. We used to help people, remember?
İnsanlar, üyeler, işler dedi, saydırdı bize.
Sure, I remember, you moron.
Teyze, dayı.
The fuck? But no. You wanted something else. Higher fucking causes. And you could just cook.
Where can I rest?
Ben nerede dinlenebilirim?
So you just got into town. What brought you here? This ain't the promised land.
Ben ne sorduğumu da bilmiyorum.
Far from it.
I need to get to the fisheye.
And Hakon's helping you get there? You seem like a good kid, but take my advice. Don't go doling out trust like penny candy. Hell, how do you know you can trust me?
Tavsiyeme kulak ver dedi. Kimseye güvenme dedi burada. Hakan'a bile.
Okay, enough jabber. Go to sleep. Nothing to be done till morning anyway.
Gidip uyuyabilirsin gündüze kadar. Eyvallah. Eyvallah dayı. Gidip uyuyalım. Çok kibarsın ya. Uyuyalım arkadaşlar. Nereye görüyoruz? Anasını satayım.
Aiden Babaden, Stupido Babudo.
Kim gülüyor böyle ya? Küçük kardeşimiz gülüyor.
Morning. HQ here. Hospital ride needed. Copy.
Hastanede bekliyorum seni dedi.
Yeah, very funny. Did you make it?
Almost. Biomarkers are at the GRE hospital.
Biomarker ciğer aspirinlerle olabilir dedi.
I'll be there shortly, but to get the job done, I need you to join me.
Bana katılman lazım, destek olman lazım dedi.
Where should I go?
Hemen geliyorum.
With Killian's door to your back, you'll be pointing right at it.
Kapıyı denk aldığımda tam karşındayım dedi.
Hold the line.
Okey. Evet sevgili STAPLER TV ailesi, bu bölümün sonuna geldik. YouTube kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirim çan açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kalın sağlıcakla.